Merhabalar, Fortune Dergisi'nden Ersan Taylan ben. Bugünkü konuğumuz Alternatif Bank Bireysel, Özel ve Dijital Bankacılıktan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Burcu Yangaz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Burcu Hanım.
Hoş buldum.
Burcu Hanım'la e, bankanın dijital dönüşüm projelerini konuşacağız. E, Alternatif Bank, dijital dönüşümü erken sahiplenen bankalarımızdan birisi. E, Burcu Hanım, Alternatif Bank son dönemde dijitalleşme alanında önemli atılımlar gerçekleştirdi. Bu atımlar, atılımların ardındaki stratejiniz neydi? Bundan başlayalım.
Dijitalleşmeyi süreçlerine aslında en erken entegre eden ve çok etkin kullanan, e, sektörlerden ilki bankacılık sektörü diyebiliriz. Bununla birlikte gelinen son noktada özellikle bireysel tüketicilere hizmet sunan tüm sektörler için hizmetlerin dijital kanallardan, e, sunulması artık bir zorunluluk anlamına geliyor müşteri açısından değerlendirdiğimizde. E, tüketicilerin olmazsa olmazı her ürünün mobilde varlığı diye özetleyebiliriz. Dolayısıyla dijitalleşmeyi biz bireysel bankacılıkta ulaşılması gereken bir hedef olarak konumlandırmıyoruz. Aksine hizmetlerimizin ve ürünlerimizin, e, sunulduğu ana platform olarak konumlandırıyoruz. Bu yaklaşımla birlikte biz bireysel bankacılığı dijital bankacılıkla özdeşleştiriyoruz. Bu da süreçlerimizi müşteri odaklı, veri temelli olarak yeniden tasarlamamıza olanak tanıdı.
Peki Burcu Hanım, bu noktada rakiplerinizden ya da sektörde e, farklı yönleriniz neler? Bankanızı ön plana çıkaran e, konular neler?
E, sektör olarak aslında biz uzunca bir süredir dijitalleşmeye odaklanmış durumdayız. E, bu kapsamda da müşterilerimizin hayatına değer ve hız katan çok fazla sayıda önemli, e, başarıları hep birlikte devreye aldık. Ancak günümüz bankacılığı değerlendirildiğinde tüm ürün ve süreçler dijitalleşip hız ve, e, kolaylık, e, açısından ön plana çıkarken müşterinin gündeminde hala güven en büyük ihtiyaç halinde. E, sunduğumuz dijital deneyim ne kadar iyi olursa olsun anlıyoruz ki ihtiyaç anında müşterinin, e, bankasına ulaşabilmesi, müşteri temsilcisine ulaşabilmesi, daha da önemlisi gerçek bir bankacının sesini duyarak sıcaklığını hissedebilmesi, bankasının yanında hissele-, hissedebilmesi açısından çok temel bir deneyim.
Hı hı.
Biz Alternatif Bank olarak insan ile temasın verdiği güvenin önemine inanan bir bankayız ve dijitalin ve şey, teknolojinin sağladığı konforla insanın, e, alanında uzman bir bankacının sağladığı güveni, e, bir araya getiren modellere inanıyoruz. iki bin yirmi üç yılında, e, hayata geçirdiğimiz dijital şubemiz de aslında bu vizyonumuzun en güzel örneklerinden biri.
Peki nedir bu dijital şube uygulaması e, ve bu uygulamanın müşterinize sunduğu avantajlar nelerdir?
Memnuniyetle. Tabii. Eee, memnuniyetle bahsetmek isterim. Bizim göz bebeği projelerimizden biri olarak biz teknoloji yatırımlarımız ve bankacılık uygulamalarını herkes için kolaylaştıran dijital çözümlerimizle benzersiz bir müşteri deneyimi sağlamak üzere yola çıktık ve amacımız dijitali insani dokunuşla en iyi harmanlayan marka olarak konumlanmaktı.
Eee, iki bin yirmi üç yılında insanlı dijital bankacılık mottosuyla dijital şube projemizi hayata geçirdik. Bankacılık hizmetlerini insani dokunuşla birleştiren önemli bir adımdı. Ayrıca bizim danışman bankacılık vizyonumuzla da çok iyi örtüşen bir proje oldu. Biz dijital şubemiz uygulaması kapsamında uzaktan müşteri edinimi ile kazandığımız her kullanıcıya bir portföy yöneticisi atamaya başladık. Bu uygulamayla müşterilerimiz bankacılık ürünleri, hizmetleri ya da ihtiyaçları konusunda ulaşmak istediklerinde portföy yöneticileriyle birebir iletişim haline geçebiliyorlar. Mobil uygulamamıza girdiklerinde müşterilerimiz kendilerine özel olarak atanmış portföy yöneticilerinin görüntülerini, e, bilgilerini görüntüleyebiliyorlar. E, ve tek tıkla portföy yöneticisine ulaşabiliyorlar, erişime sağlayabiliyorlar. Yatırımları ya da finansal ihtiyaçları konusunda görüşebiliyorlar. Bu sayede müşterilerimize hem s-, e, sunduğumuz uzmanlık, kolaylık, hız, e, ve ürün çeşitliliği faydaları artmış oldu. Tabii hizmet modelimizin başarısını biz rakamlarımızla da teyit edebiliyoruz. Dijital şubemizin iki bin yirmi üç yıl sonu büyüklüğüyle güncel, e, büyüklüğünü kıyasladığımızda yedi katlık bir büyüme izliyoruz ki bu, e, bizim vizyonumuzda, e, belirlediğimiz ve gerçekleştiğini de gördüğümüz için mutlulukla paylaştığımız bir haber. Bununla birlikte müşterilerimizden aldığımız çok olumlu geri bildirimler de bizi çok daha fazla mutlu ediyor diyebilirim.
İsterseniz bu noktada müşteri memnuniyeti hakkında konuşalım. Zaten bu saydığınız özellikler Alternatif Bank Mobil'in sunduğu deneyim, deneyim, dikkat çekici deneyimlerden bazıları. Müşteri memnuniyeti hakkında neler söylemek istersiniz?
Biz müşteri memnuniyeti kapsamında dijitali yine merkeze oturtuyoruz. Şimdi biz mobil uygulamamızı yaklaşık bir yıl önce tamamen yeniledik. Yenilenen uygulamamızı da çeşitli yöntemlerle çok yakından takip ediyoruz. Müşterilerimizin farklı kanallardan bizimle paylaştığı geri bildirimler oluyor. Her biri çok güzel geri bildirimler. Elbette ki gelişim amaçlı paylaşılan bildirimler de var ki biz bunları, e, çok değer vererek dikkatle inceliyor, irdeliyor ve, e, önerileri kısa sürede hayata geçmek için planlama yaparak hızlı hayata geçiriyoruz. Elbette yolculuğumuza ışık tutan bu müşterilerimiz için de çok teşekkür ediyoruz geri bildirimleri için. Tabii sürekli gelişimin sonucu olarak da aldığımız olumlu geri bildirimlerin gerek N P S gerekse de store puanlarıyla birlikte, e, gelişimin teyit ediliyor olması bizim açımızdan çok önemliydi. Store puanlarımız iOS ve Android'de sırasıyla dört nokta sekiz ve dört nokta beş seviyesine ulaştı ki bunlar sektörde gerçekten çok iddialı puanlar. Tabii bu gelişim bizi bir yandan sevindirirken bir yandan da yeni geliştirmeler, yeni güncellemeler için motive ediyor.
Bununla birlikte biz yenilenen uygulamamızla birlikte son yıl içerisinde birçok özelliği de hayata geçirdik. Önemli çalışmalara imza attık. Bunlardan birkaçından bahsetmek isterim müsaadenizle.
Lütfen.
İlki yenilenen yatırım fon işlemlerimizdi. Bunu, e, ürünümüzü, daha doğrusu özelliğimizi kullanıcılarımızın hizmetine sunduk. Açıkçası bu bizim, e, çok iddialı olduğumuz bir konu ve sektörün en iyi deneyimlerinden birine imza attığımızı düşünüyoruz. Bir diğer özellik döviz kurunu sabitleme fonksiyonuydu ki döviz işlemlerinde müşterilerimiz otuz saniye süreyle kur değişimlerinden etkilenmeden işlemlerini, e, gerçekleştirebiliyorlar. Yine bir de diğer özellik yeni eklenen ve sektörden de bizi pozitif ayrıştıran bir özellik, tüm müşterilerimiz için yatırım danışmanı uygulamamız var. Uygulamamız üzerinden müşterilerimiz tek tuşla yine yatırım danışmanına da ulaşabiliyorlar. Tüm finansal ihtiyaçları konusunda görüşebilip, fikir alışverişi yapıp işlem gerçekleştirebiliyorlar. Ya da kendilerini araması için yatırım danışmanına not da bırakabiliyorlar. Ağırlıklı olarak yatırım ürünlerine olarak, e, odaklı olarak gerçekleştirdiğimiz bir çalışma, e, gibi görünmekle birlikte aslında biz mevduat ve kredi ürünlerinde de benzer, e, yenilikleri hayata geçirdik. E, örneğin kredi tarafında kullanıcılar henüz bankamız müşterisi olmasalar da bankamız nezdinde kendileri adına onaylanabilecek kredi limitlerini görebiliyorlar. Eğer kullanım yapmak isterlerse görüntülü görüşmemiz dolayısıyla hemen anında müşterimiz olabiliyorlar. E, dilerlerse dakikalar içerisinde belirlenen tutar ve vade aralığında kredilerini kullanıp, e, tutarı hesabında görebiliyorlar. Bizim bir de star ürünümüz Wow. Wow ile ilgili de ve Wow hesapla ilgili tüm detayları da mobil uygulamamızda görebiliyorlar. Ee, burada game...
Sanıyorum bu noktada uluslararası ödülleriniz de var.
Evet, doğru. Bizi gerçekten çok mutlu eden, uluslararası, e, çapta kabul görmüş, e, Amerika merkezli Stevie Awards tarafından bu yıl bir ödülle tescillendi ürünümüz. Bizim için mutluluk kaynağı oldu.
Burcu Hanım, son olarak e, Zürich Türkiye'de bir e, stratejik işbirliği anlaşması imzaladınız. Bu konu hakkında bilgi alabilir miyiz?
Doğru. Ee, çok kısa süre önce yılın başında imzalanan, e, uzun vadeli bir işbirliği anlaşmasıydı bu. Biz Alternatif Bank olarak müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak ve katma değer yaratabilecek tüm işbirliklerine açığız ve bunları önemli takip ediyoruz. Bankacılık ürünlerinin de çok önemli bir tamamlayıcısı sigorta ürünü. S-, Müşterilerimizin sigorta ihtiyaçlarına cevap verebilmek için biz bu yıl Zürich grubuyla bankasürans kapsamında bir anlaşma yaptık. Hem elementer hem de hayat ve emeklilik ürünlerini içeren geniş bir yelpaze içerisinde müşterilerimizin ihtiyaçlarını geniş bir içerikte sağlayabiliyoruz. Özellikle de, e, yüksek bir hizmet kalitesi eşliğinde. Dolayısıyla bu işbirliğiyle biz müşterilerimize hem fiziksel hem dijital şubemizden sigorta ürünlerimizi sunabiliyoruz ve bu gelişimle birlikte de Zürich Türkiye ile güç-, güçlerimizi birleştirdiğimizden de çok memnunuz.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Ee, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek bir keyifti.
Sağ olun, teşekkürler.